Survival'ımızda neler yapabiliriz? Onun hakkında güzel yorumlar atabilirsiniz arkadaşlar. Kediler merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz lan? Nasıl gidiyor hayat? Sizin isimleriniz ne olsun bakalım? Bu malzemeleri almamız lazım arkadaşlar. Huş tabelası 12 tane, 10 tane de olur. 2 tane meşe tuzak kapısı, 1 tane sakser, kurabiye, pasta, turta, öyle şeyler satacak. Güzel bir araç yapmayı planlıyorum arkadaşlar şuraya. Şuraya bir köylü de getiririz artık. İsmini de arkadaşlar siz koyabilirsiniz. Nasıl olmuş golem? Güzel olmuş mu? Hadi hadi sen de oradan artık alışveriş yaparsın. Selam millet, ben Muhammed, kanalıma ve Minecraft Survival'ın yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün Minecraft'ın 61. bölümünde kalmıştık. En son ne yapmıştık? Salıncak, güzel bir salıncak yapmıştık arkadaşlar. Bu şekilde ziyaretime gelmiş şeyler, kedilerim yatağımızın yanına gelmiş ve şimdi öncelikle arkadaşlar bugün ne yapacağımızı birazdan söyleyeceğim. Facebook ve Discord adresimize katılmak isteyenler katılabilirler. Açıklamada linkleri var arkadaşlar. Ve arkadaşlar Survival'a desteklerinizi bekliyorum. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınız benim için çok değerli. Ve arkadaşlar iyi yorumlar atıyorsunuz. Güzel yorumlar, Survival'ımızda neler yapabiliriz? Onun hakkında güzel yorumlar atabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada bu kedilere isim vermek için hala bekliyorum. Ve yorumlarınızda, güzel yorumlarınızda buraya yazma. Şuraya atmak için bekliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu bölüm ne yapacağız biliyor musunuz? Bu bölüm bomba bir bölüm arkadaşlar. Güzel dekorasyonlara devam arkadaşlar. Artık bir dahaki bölümde artık farmlara başlarız. Bir farm daha yaparız bir dahaki bölüm. Farmlar survival'ın kolaylaştırıcı şeyleri arkadaşlar. Niye böyle kasıyor? Akşam olsun sabah olsun da yapmaya başlayalım arkadaşlar. Yapacağımız şeyleri yapmaya başlayalım. Kasmasa da iyi olurdu da. Neyse. Kediler merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz lan? Nasıl gidiyor hayat? Sizin isimleriniz ne olsun bakalım? Uyuyayım da sonra. Heh, tamam. Evet, başlayalım arkadaşlar. Şimdi evet, açtık şeyimizi. Bu malzemeleri almamız lazım arkadaşlar. Huş tabelası 12 tane, 10 tane de olur. 2 tane meşe tuzak kapısı, 1 tane saksı arkadaşlar, bir tane meşe fidanı, 10 tane eşya çerçevesi, 36 tane cilalı diorit basamak, 14 tane kuvarts basamak, 27 tane demir tuzak kapısı, 26 tane de olur. Pasta 2 tane arkadaşlar dekorasyon için, kurabiye 1 tane yeterliydi. Balkabağı turtası 1 tane yeterliydi. 3 tane Siyah halı arkadaşlar. 15 tane beyaz halı. 13, 12 tane kırmızı halı ve bistek kırmızı yün. Çalışma masası varil, 4 tane beyaz yün. Meşe çit 5 tane arkadaşlar. Meşe merdiven 11 tane, 10 tane de olur. Aynen 5, 10 tane siyah yün, 4 tane ve taş düğme, ince cam 5 tane, cam da 8 tane, normal cam, fener ve fenerde bir tane arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar malzemelerimiz bugün arkadaşlar güzel bir yemek seyyar arabası, öyle bir seyyar satıcı, yemekçi yani güzel yemek, güzel pastalar falan satıcı, yani kurabiye, pasta, turta öyle şeyler satacak güzel bir araç yapmayı planlıyorum arkadaşlar şuraya arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir şöyle siyah yünlerimizi alalım, tekerlekleri yapmaya başlayalım arkadaşlar araç. Şimdi 3 tane blok ileri yapacağız şu şekilde. Şimdi arkadaşlar 1, 2, 3 bu şekilde olacağı için şuradan şöyle şuradan başlayalım. Hatta şuradan mı başlayalım? Şuradan başlayalım. Şuradan başlayalım. Yani şöyle bir tane arkadaşlar. Daha sonra araya 1, 2, bir dakika. Şuraya bir tane gelecek. Öncelikle bir kuarsları da bir alalım arkadaşlar. Bu destek kırmızı destek blokları olacak bu. Yapı inşaatında işte. Bu şekilde kuartsın fazla olmadığı için arkadaşlar şunlardan yapacağım. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle dörtlü arkadaşlar. Dörtlü bir şekilde şuraya bir tane daha bırakalım. Daha sonra şu şekilde devam ki. Şöyle arabamızın alt kısmını hazırlıyoruz. Şimdi bir dakika. Şöyle arkadaşlar 1, 2, 4 oldu değil mi? 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Burayı da bozmak istemiyorum şu yeşillik alanı da. 9. Tamam 9 da bir dakika, bu şurayı bir tık kızmamız lazım. Şöyle aynen şirin bir şey yapacağız arkadaşlar. Güzel bir şey olacak işte. Şimdi şurayı da böyle bir kapatalım şunlarla arkadaşlar. Ah, yanlış yaptık. Şöyle şunu bir alalım. Hızlı bir şekilde devam edelim arkadaşlar. Şu şekilde. Şuraya bir köylü de getiririz artık. İsmini de arkadaşlar siz koyabilirsiniz. Nasıl bir isim olmasını istiyorsun? Yani nasıl bir isim koymasını siz nasıl istiyorsanız öyle koyun. Konuşamıyorum ya. Şöyle tamamdır. Şuraya bir tane tekerlek de koyacağız. Tekerlek. Evet tamam. Şimdi bunların her zamanki gibi aynı taktik arkadaşlar. Şöyle şuraya koyuyoruz şunları.
Şöyle tamam. Böyle güzel oldu, mükemmel. Şimdi arkadaşlar kırmızı yünlerimizi alalım ve başlayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu şekilde şuraya, şuraya, burası arka taraf olacak aynen. Hayır hayır, yanlış yaptık o zaman. Şunları bir kıralım arkadaşlar. Arka taraf orası olacağı için. Evet tamam. Şimdi şöyle 1, 2, 3, 4 tamamdır. Şöyle hop atlayalım buradan. 1, 2, 3, 4 hop tamamdır. Şöyle şuraları kapatalım. Hop atladık yine. Şu şekilde arkadaşlar buraları böyle 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6 ve 7 arkadaşlar. Daha sonra şunu şöyle indiriyoruz arkadaşlar. Canlar, ciğerler. Şurayı tekrardan şöyle arkadaşlar. Karşıya kadar. Tamamdır. Şuraları da kapatalım. Umarım yeter ya. Yetmezse gidip alırız. Sıkıntı yok. Evet. Şimdi buranın zeminini düzleyelim arkadaşlar. Şurayı da kapatalım. Yetmeyecek büyük ihtimal. Şuraların üstünü bir kapatalım şöyle. Şu arka kısmı full mu kapatsak ya? Kapatak ya. Şimdi güzel. Bu şekilde arkadaşlar zemini hazırladık. Şimdi tekerleğimizin üstüne şöyle şurayı ve yetmedi. Gidip hemen kırmızı yün alalım arkadaşlar bu arada. Bu ne lan? Kaktüs getirmişsindir inşallah. Geçen getirdiler de zümrütüm yoktu. Lan oğlum mor boya. O alınır ha, mor boya alınır. Bekle sen burada sakın kaçma, tamam mı? Mor boya alacağım. Sen orada takılmışsın. Arkadaşlar arabamız güzel bir şey olacak yani. Şimdi hemen gidelim bir kırmızı boya alalım da kırmızı boya diyorum. Kırmızı yün alalım arkadaşlar. Kasma kardeşim, bu bak bu sanayi adası çok kasıyor. Akşam olmadan yapabilsek mükemmel olacak da şimdi. Kırmızı neredeydi arkadaşlar, baksanıza yünlere. Siyah iki tane diye o kadar çok oldu iki, başta. Bir stek daha alalım. İşimizi garantiye alalım. Arkadaşlar kusura bakmayın da burası çok kasıyor ya.
Yemeğimizi yiyelim bir gidene kadar. Abi güzel, çok güzel olacak ya. Arka tarafa da kapı yapmayı planlıyorum da kapıyı sonra mı yapsak? Çünkü envanter'da yer kalmadı arkadaşlar. Şöyle ikili. Şöyle ikili ikili tamamdır şu şekilde arkadaşlar. Şimdi bu orta kısmı bir dolduralım arkadaşlar. Tamam, burayı bir dakika. Destek nereye yapalım? Şuradan arka taraftan destek yapalım bir. Görüntü bozulmasın diye. Tamam şöyle. Şimdi buraya ne yapacağız? Nerede bizim şeyler? Heh, burada. Şuraya arkadaşlar şu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu şekilde desenli olsun diye arkadaşlar. O yani amaç o. Daha sonra şurayı böyle bir şey yapalım. Tamam, burası bizim iskelemiz oldu. Buradan çıkar böyle atlarız. Geçeriz. Tamam, şimdi arkadaşlar şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şuralara 8 tane cam bırakalım bir öncelikle. Şöyle. Tamam, şöyle üstüne. Üstüne de üstüne koyabilmek için şey yapmamız lazım. Çerçeveler nerede? Üstüne sonra çıkarız iskeleden arkadaşlar. Çerçeveleri arıyorum. Heh, tamam buldum. Şu şekilde arkadaşlar çerçeveleri da bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şöyle şuraya koysak. Hatta arkaya da koyalım. Araba olduğu belli olsun diye. Şöyle. Şöyle hatta buraya bir dakika. Bunları niçin şey yapmıştık ki? Tabii ki şuraya koyabilmek için. Tamam. Oo. Oh my god. Şöyle plakalar arkadaşlar, plakaları siz yorumlara da yazabilirsiniz. Her şeyi yorumlara şey yapıyoruz da. Şöyle tamam. Hop. Tamam. Daha sonra buraya arkadaşlar şöyle yünleri alalım. Daha sonra iki tane meşe tuzağını alalım arkadaşlar. Şöyle yünleri şuraya. Meşe tuzakları şuraya. Şimdi bunları, şu kalanları da şu arkaya koyalım arkadaşlar. Daha sonra şurası nasıl oldu lan? Tam normal bir şey, neyse. Bu şekil, arkası da bu şekilde oldu. Neyse gidip bir uyuyalım diyeceğim. Öncelikle bir dakika şu siyahları da alalım. İki tane yeterliydi ama şuraya desen güzel oldu bence arkadaşlar. Şu bir tane zümrüt alıp bundan mor boya da alsaydık mükemmel olacaksa. Mor yoktu sanki bizde. Bunu at şu köşeye.
Evet arkadaşlar, biraz uyuyalım. Oğlum ikide bir bildirim geliyor ya. Şu bildirimleri kapatabilseydik iyiydi. Neyse. Şimdi arkadaşlar gidelim bir. Devam edelim bir bakalım nasıl bir şey yapacağız. Şimdi öncelikle arkadaşlar şuralara demir. Nerede bunlar? Ha, buradaymış, tamam. Öncelikle bir dakika, bir dakika. Bir buranın ön tarafını bir halledelim arkadaşlar. Buradan çıkalım iskelemize. Tamam, şimdi ön tarafa ne koyacağız biliyor musunuz? Kuarts koyacağız 4 tane arkadaşlar. Kuartslar bu kadar vardı, ne yapalım? Şöyle şöyle şuraya kuarts, kuarts, kuarts ve kuarts. Tamam. Şimdi daha sonra buralara 2 tane. Lan nerede? Heh, buradaymış. Şöyle arkadaşlar. Hatta buraya düşsen de bir şey olmaz ki. Şöyle tamam bas. Şuraya isim veririz şey arabası diye. Seyyar satıcı diye bir isim veririz ya da başka bir şey yaparız. Kırmızı bir güzel olmuş lan, kırmızı biraz. Neyse şimdi bir dakika. Şunları şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. Tamam, şimdi bunların üstlerine şöyle buraya şey koyalım. Şu şekilde üstlerine arkadaşlar şey koyacağız. Tamam. Hatta bir tanesini kırsak mı? Çünkü iki tane şeyimiz var, pastamız var. Aynen, iki tane pastayı da yan yana koysak biraz değişik çıkar sanki ama bakalım bir hızlı hızlı yapalım. Yok, güzel çıkmış. Tamam tamam, güzel. Bu şekilde arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar bir dakika buraları şöyle. Nasıl olmuş golem? Güzel olmuş mu? Hadi hadi sen de orada artık alışveriş yaparsın. Senin için demir de satabiliriz daha oraya. Tamamdır, bu şekil tamam. Başka ne yapalım? Yani şuralara kurabiyeleri falan koyalım. Turtalarımızı koyalım. Şöyle şuraya bir tane kurabiye, şuraya bir tane, hatta seni alalım bir. Şöyle başka bir şey yok mu ya? Bu kadar mı yaptık? Neyse. Şuraya bir tane kurabiye, hop, onu da alalım, buraya çıkalım, tamam. Şimdi arkadaşlar yine bu üst tarafa şu şekilde şöyle bir, ah, pastaya bastık. Bir şey olmaz.
Üçlü bir şekilde arkadaşlar. Bu şekilde. Şöyle arkadaşlar. Tamam oldu. Oğlum çok mu <laughs> uzun oldu lan? Neyse öyle güzel gözüküyor ya. Mesela ne yapalım? Bu şekilde yapacağız. Şimdi arkadaşlar onların üstlerini bir halılarla şu şekilde kırmızı halı ve beyaz halı, şu kurabiyeleri de yeriz yeriz. Açız zaten. Neyse şöyle. Oğlum bunların üstlerine koyamıyor muyuz? Bir dakika, o zaman bunları bir tık alta koymamız lazım. Aynen, bir tık alta koymamız lazım. Bunları tekrardan kırmamız lazım. Haydi bakalım, kırma işlemi başlasın. Şöyle tamam. Ya nasıl akıl edemedik ya. Hemen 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 hemen. Hop. Eksik var mı başka? Pardon kurabiyeler. Basmadan gidiyorum, merak etmeyin arkadaşlar. Şöyle şuralara yün koyalım, daha sonra yünleri şey yaparız, kırarız. Şöyle arkadaşlar. Nerede bizim demir şeylerimiz? Burada. Şöyle arkadaşlar, şöyle yapacağız. Bunlar kırılınca gidiyor mu? Yok, gitmiyor. Çok iyi, çok iyi. Şunu da kırdık mı tamam. Şunları alalım diyeceğim de. Aldık aldık. Şöyle arkadaşlar artık onu kırarız, sıkıntı yok. Tamam, şimdi sen gel buraya. Sen de gel buraya. Arkadaşlar beğendim, bayağı güzel oldu ya. Nerede? Neredesin? Aa, buradaymış. Tamam. Şuraya şu varille şeyi koyalım arkadaşlar. İçeri girmişken hazır. Şöyle şuraya da bunu koyalım. Daha sonra bunun üstüne güzel bir saksı koyak arkadaşlar. Hatta bir dakika, ters koyduk. Gözüksün, dışarıdan gözüksün diye arkadaşlar. Onun için tabii dakika, bu burada kalsın. Bunu da alalım. Oltayla değiştirelim. Şöyle. Şunu da şuraya. Şunun üstüne. Ama shift'le tabii ki de. Şunun üstüne çık bir. Heh. Koyamıyor. Niye koyamıyorsun?
Bir dakika, o zaman ne yapalım biliyor musunuz? Bunu kırarsak ne kıralım mı? O da kırılır mı acaba? Yok, kırılmıyor. O zaman böyle bir şey yapalım. Oğlum bu niye olmuyor lan? He, üstü kapalı diye. Şunu şöyle açarsak. He, bir dakika, o zaman bu kısmın hepsini açmamız lazım. Şurayı bir açak böyle. Hani ağaç çıkacak ya. Oğlum bunun içinde ağaç çıksa var ya, arabayı mahveder. Ol artık. Önce bunu koyacaktık. Neyse bunu bir şu şekilde bir kıralım bunları arkadaşlar. İş çıkardık. Normalde oluyor ya. Bakın oluyor. Demek ki 2 ikilik ikilik. Aa, tam oldu olursa. Şöyle 2 çarpı 2'lik şöyle. Şunları da bir kırsak. Tamam, şunu da kır. Tamam, onlar üstte kalsın şimdilik. Şunu şöyle. Oğlum niye olmuyor lan? Heh, oldu tamam. Şükür. Hop, bunu aldık. Bakalım üstten. Tamam, üstte bir şey kalmamış. Şimdi gelin bakalım. Şunları bir düzenleyek arkadaşlar. Akıl var, mantık var kardeş yani. O öyle olmasa böyle olacak. Seve seve yapıyoruz işte. Tamam, buradan in. Atladık şimdi arkadaşlar. Bitti neredeyse ama. Şimdi şuraya bir şey almamız lazım. Öncelikle bir dakika, şu camlardan 5 tane buraya koyalım arkadaşlar. Ah yanlış, az kalsın gidiyor. Bu şekilde arkadaşlar. Hop. Buyurun efendim, ne isterdiniz diye şey yaparız artık. Başka neler kaldı bakalım. Şu arka tarafa yaptık mı bunlardan? Tamam. Bu şekil. Başka bir şey kalmadı bu şekil arkadaşlar. Ha bir de şey, üstteki şeyleri yapmayı unuttuk. Halı koyacağız buraya. Şula. Şula, şuraya, şuraya. Bakın oldu bu sefer.
Ah be, ne güzel oldu be. Evet arkadaşlar, bu şekil. Hemen şuralara şey yapalım. Acıktık. Hop. Dur, yanlışlıkla oldu, dur. Başka bir şeye gerek var mı? Şu çitler kaldı. Şu içeri bir tane de şey yapalım. Ve fenerimizi koyalım içeri. Şöyle arkadaşlar hop. Şuraya bir tane arkadaşlar lamba koyalım. Şöyle ortaya bulalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 oldu sanki. Aynen 6. Burası şoför koltuğu 6, o zaman buraya koyalım. 1, 2, 3 şuraya. Çünkü burada ışık gelir. Ve nasıl yapak? Şurayı da kapatak. Şuraya bir tane koltuk takımı. Hatta yok. Şöyle şuraya da şöyle ikişer tane bu şekilde arkadaşlar. Oldu oldu. Hemen gidip uyuyalım, sabah olsun. Videomuzu da bitirelim. Yapımıza da bir bakalım. Güzel arkadaşlar, böyle güzel güzel dekorasyonlar yapmak hoş oluyor. Arada sırada. Umarım o ağaç büyümez. Sabah oldu. O uzaktan güzel gözüküyor. Şimdi arkadaşlar buralara şöyle çitleri alalım bir. Daha sonra şunları alalım. Daha sonra şunları alalım arkadaşlar. Lan niye bu kadar çok az kaldı? Neyse. Şu şekilde arkadaşlar şuraya bir tane yok. Aslında öyle, aynen aynen buraya bir tane. Şöyle şuraya karşı halı koyalım üstüne. Daha sonra şuraya. Şöyle güzel. Daha sonra şuraya. Yok, yanlış koyduk bunu. Arada bir tık olacak değil mi? Aynen. Baktık. Şimdi buraya bir tık şöyle. Tamamdır. Bir de şöyle yapalım. Biraz karışık olsun. Şöyle şuraya. Golemler sakın buranın üstüne çıkmayın. Burası masalar.
Şu şekil şuraya da hemen böyle 1, 2, 3 birim olacak şekilde uzaklıkta. Şöyle ve şöyle. Tamam ya, böyle kalsın şu an. Bu şekilde arkadaşlar, evet. Evet ve lakin bunlar tamamdır. Bunlar fazla yapmışız. Şu 3 tane niye şey olmuş. Tamam la, bu kadar yeter. Yeter, güzel oldu. Plakamızı sonra yaparız. Şuraya bir kapı koyarız. Şunları temizleriz. Güzel güzel. Aynen aynen. Beğendik. Biraz halımız da kaldı fazla. Birkaç tane fazla eşyalarımız kaldı arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. 61. bölümde arkadaşlar dekorasyon yaptık. Şuraya güzel bir alan yaptık. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Seyyar satıcımızı, kurabiye, yemek satışları falan. Arada golem buranın koruyucusu olur. Güzel bir şey. Buraya bir tane köylü getireceğim. İsmini acaba ne koysam onu da siz şey yapın arkadaşlar. Yazın yorumlara. Görenler lütfen yorumlarını yazsın arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı, Survival'a destek olmayı arkadaşlar unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum. Severek okuyorum arkadaşlar ona göre. Bu bölüm sonuna geliyoruz. Yarınki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.